Bak canım kardeşim, Blender'da kamera ekleyip kameranı hareket ettiremiyor musun? Önce bir kamera ekliyorsun. Shift A ile kamerayı ekledikten sonra Numpad'deki sıfıra basarsan eğer kameranın görüş açısına gidebilirsin. Numpad'deki sıfıra bir daha basarsan çıkabilirsin. Ya da istediğin yere mi getirmek istiyorsun kameranı? C T R L Alt Numpad'deki sıfıra basıyorsun. Kamerayı hareket ettirmek için ise kameranın sağ tarafını seçip G ile sağa sola hareket ettirebilirsin. Mouse'un orta tuşuyla yakınlaşıp uzaklaşabilirsin. Ha, sen bunu da mı beğenmedin o zaman? O zaman N tuşuna basıyorsun, side panelini açıyorsun ve burada Camera to View var. Camera to View'u seçtiğin zaman Blender'da normal nasıl dolaşıyorsan o şekilde kameranı sağa sola ileri geri hareket ettirebilirsin. Bundan çıkmak için ise gene side panelini açıp şu tiki kaldırıyorsun ve kameran sabitleniyor. Bunun harici çok sorulan bir soru daha var. Senin için onu da göstereyim hemen. Kameradan çıkıyorsun ve kamerana yaklaş. Kameranın üstünde dolu bir ok görüyorsun. Bir tane daha kamera aldığın zaman üstteki ok dolu değil. Bu neden? Çünkü aktif kameram bu değil. Aktif kamera yapabilmek için bu kamerayı seçip C T R L Numpad'deki sıfıra basıyorsun ve aktif kameran bu oluyor.